İkinci sızıntı konuşuluyor ama aslında ilk kayıt içinde perde henüz kapanmadı. on yedi Aralık sabahı yapıldığı iddia edilen görüşmede Başbakan Erdoğan oğluna paraları evden çıkarmasını söylüyordu. Şimdi ise sonra ne olduğuna dair bir kayıt sızdırıldı. Bakın Erdoğanların talimatıyla nasıl bir seferberlik ilan edildi, paralar evden nerelere götürüldü?
Kaydı yayınlayanların iddiasına göre Kısıklı'daki paraların transferini Başbakan Erdoğan'ın damadı Berat Albayrak'ın sağ kolu Medet Nebi Yanık gerçekleştiriyor. Görüşme saat on bir elli ikide kaydedilmiş. Yanık, Faruk Kalyoncu'nun işlerini yapan Hakan Aslan'la telefonda konuşuyor. Daha önce olduğu gibi garajda buluşmak üzere diyerek sözleşiyor.
Senin oraya geliyorum.
Ee, abi geliyorsun, tamam. Yani, yani yoldasın.
Ee, yoldayım. Şey yapalım. Bir kere hani garajda görüşmüştük ya, yine öyle görüşelim.
Tabii tabii. Aha.
Tamam.
Sen bana yaklaşınca haber verir misin abi aşağı indiğimde?
Tabii tabii. Tamam inşallah.
Yanık ve Aslan arasında bir görüşme daha oluyor. Garajda buluşma ifadeleri tekrarlanıyor.
Tamam, yolu biraz kısaltayım dedim de gerek yok. Normal yoldan geleyim ben.
Tamam.
Bir beş dakikaya falan Allah nasip ederse oradayım.
Tamam abi. Peki. Tamam.
Ee, sen asansörle beraber aşağıya in istersen.
Bekliyorum abi. Tamam.
Ben direkt garaja girerim. Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam abi.
Ve tarih on sekiz Aralık saat dokuz yirmi sekiz. İnternete düşen kayda göre Berat Albayrak'ın yardımcısı Medet Nebi Yanık bu kez Çalık Holding çalışanı Rıza Ağın'la konuşuyor. İfadelerden Ağın'ın paraları almak için hazırlık yaptığı ve bir önceki günde Çalık Holding'e yüklü miktarda para götürdüğü anlaşılıyor.
Patron bir şey söylemiyor bu şeyle ilgili, akşam bana mesaj attı yarın sen hazırlık yap diye de.
Hı hı.
Ee, yani n- nasıl bir hazırlık yapmam lazım sana bir sorayım.
Ben seni birazdan arayacağım abi. Net söyleyeceğim sana, tamam mı?
Ha.
Rıza Ağın teslim alacağı paranın miktarını öğrenmek istiyor.
Peki abi tutar konusunda bir, bir bilgin var mı? Yani yok.
Yok, bilgim yok. Ben işte onları net öğrenince sana haber vereceğim abi.
Ha, öğren öğrenmezsen bana ver, ben de e, e, para geçtiğinde söylersin abi.
Tamam. Ona göre hazırlığını yaparsın.
Tamam.
Tamam mı abi?
Gönderilen tutar öğrenilemiyor. Ancak ilk postadaki miktardan az olduğu anlaşılıyor ve konuşmalara göre teslimat kalyoncularda olduğu gibi yine garajda yapılıyor.
Ee, ben şimdi şirkete doğru geliyorum abi. Bir yarım saate en geç şirkette olurum.
E, tamam.
Ee, şeyle alakalı bilgim yok. Ama o getirdiklerim kadar değil yani.
Tamam.
Tamam abi.
Yani peki euro mu dolar mı biliyor musun?
Bilmiyorum. Onu bilmiyorum.
Yarım saat sonra şeyle mi olursun? E, full olursun yani şirket.
Garajda. Garajda olurum.
O zaman tamam tamam önemli, yarım saat bir şey değil ya. Tamam.
Tamam abi.
Tamam oldu. Tamamdır. Ee, çok sağ olasın.
Oldu. Ben gene hani yakınken ararım.
Hadi.
Çocukları iner aşağıya, tamam.
Tamam.
Ben onları teslim edip çıkacağım.
Tamam tamam biliyorum.
Garaja gideceğim. Tamam.
Tamam okey.